Evet efendim, özetle böyle. Sayın Öztürk tek, tekrar hoş geldiniz. Nedir? Biraz önce bize Düzce'deki ne kadar hasar ihbarı geldi, zorunlu deprem sigortası olup da depremde hasar gören konutlardan ne kadar hasar ihbarı geldi? Nedir? Araştırmalar tamamlandı mı, bitti mi, ne oldu? Biraz bahsedelim, ben ara ara gireceğim zaten. Buyurun.
Evet, e, biraz önce V T R'yi seyrederken tabii ki bu bir yaşayan süreç e, Noyan Bey. Mesela arkadaşlar orada üç milyondan bahsediyordu. Bugün itibariyle on milyona çıkmış durumdayız. Şu anda e, ihbar sayımız, yani bize gelen bağımsız bölüm bazında baktığımızda e, ihbar sayımız e, on bin, on bin adede ulaştı. Ve on bin adedinde yaklaşık biz bin küsur adedini kapatmış durumdayız ve orada da on milyon T L ödememiz bugün itibariyle gerçekleşmiş durumda. Ee, yaklaşık yetmiş eksperimiz var. yetmiş bir yetmiş iki adede çıktı. Hepsi sahadalar. Günlük olarak işte iki üç gün çalışan, daha sonra kapatmak için geri dönüşleri falan oluyor. Sahada büyük bir çoğunluğu şu anda yoğun günleri. Eksperlerimiz sahada bulunuyorlar ve devamlı olarak e, mobil cihazlarla da yapılan ekspertizlerimiz hızlı bir şekilde e, kapatılmaya başlandı. Bu hafta daha da hızlanacak çünkü yoğun bir adet, yani gün gün üstüne geliyor. Yani şöyle düşünün, ilk gün bin iki yüz adetle başlayan e, bu birinci hafta dokuzuncu gününde, işte sekizinci gün bugün diyelim, hani ihbarlar ve diğer konular sekiz dokuzuncu gün bugün. E, hasarlar e, kapatılıyor, e, işte evraklar isteniyor, evrağı eksik tamamlanan dosyalar kapatılıyor. Böyle bir döngü başladı kendi içimizde. E, sigortalarımızdan e, randevu alıyor eksperlerimiz, gidiyorlar e, ve hızlı bir şekilde de dönüyor. Şuradaki ihbarlarımız, yani yüzde onu diyelim e, ödendi. E, hemen hemen e, çoğuna yakın, yani yüzde doksan e, seviyesinde ve her gün yeni gelen ihbarlarımız var. Yeni gelen ihbarlar kalacak şekilde görevlendirmelerimizi gerçekleştiriyoruz eksperlerimize.
Peki bir şey araya bir gireyim Serpil Hanım.
Buyurun.
Ee, on milyon T L'lik bir hasar ödemesinden bahsettiniz.
Evet. Hı hı.
Ee,